Ne be, ne yaptın sen ya? Mahvettin bizi, mahvettin, anlıyor musun? Duyuyor musun ha dışarıyı, duyuyor musun? Bak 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 bak. Bak fincan diyorlar. Fincan. Bak şimdi de oymaktan bahsediyorlar. Kimi oyuyorlar? Bizi oyuyorlar. Niye oyuyorlar bu ne be? Çünkü yenildik. Yenildik, anlıyor musun? Rezil olduk senin yüzünden. Bırak Allah'ını seversen ya, yediğimiz golleri görüyorsun ya. Biz seni, biz seni sahada harikalar yarat diye aldık. Ama sen gol atacağına nal topluyorsun sahada, nal. Bu ne be bak, dinle beni. El alemin Afrikalılarına, yerlerine bak. Bak örneğin Kompela. Saha içinde harikalar yaratıyor. Ondan sonra bütün arkadaşlarına paslar dağıtıyor, gol atıyor. Bu da yetmiyor şimdi saha dışında çiğ köfte yapıyor. Sensin Kompela, dur sinirlendirme beni. Bak şimdi dinle bak. Hala yediğimiz gollerin sıcaklığı kalede. Bak dinle, bu ne biçim, senin derdin ne? Niçin, niçin üzgünsün? Bana derdini söyle, gel bunu birlikte çözelim. Evet, hadi anlat bana. Evet, dinliyorum seni. Evet, dinliyorum, hadi anlat. Heh. Heh.
Böyle
Evet. Bir dakika, bir dakika. Bu ne biçim? Şimdi yani çözüm bu. Bu. Kim bu? Kim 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 kim? Jale. Benim kız kardeşim. Bu ne be? Ben kompela mıyım lan? Ya saçmalama! Kız kardeşimle aramı, aranı yapacağım ben senin. Çıldırtma beni. Aramayacağım, saçmalama. Bu ne be, bak atarım bu telefonu sinirden. Ne kara büyüsü ya? Ne saçmalıyorsun? Ben inanmam öyle kara büyümüş mara büyümüş şeyler. Saçma sapan.
Kalabasana masana ne?
Aa, o da ne ya? Bana çok benziyor.
Kadabeko.
Ha.
Tabale kadar sözü bırakın paralısılar.
Ne yapacaksın buna? <laughs> Saçmalama.
Kadabakala mama malakasana sana ne?
Hadi canım sen de. <laughs> Ne yapıyorsun bu ne be? Saçmalama. Bu ne be yeter?